Lan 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 lan. Lan şunu tut lan. Lan şunu tut lan. Su dondu. Ucuna niye döküyorsun abi? Arkaya döksene.
Gevşemeye başladı.
Bu su gelmez ağam. Borunun içine antifriz döksek gevşemez mi? Donmaz. Ha? Antifriz desek şuradan.
Ortaya teneke yakalım.
Ha. Bizim bu köye su getirmemiz lazım. Bebeler aç, susuz, banyo yapmamışlar. Bu köye suyu getireceğim. Ben bu suyu açacağım arkadaş. Açacağım. Açacağım. Donmuş la. İçine bak hele buza. Ama İnat ettim arkadaş. Ben bu suyu açacağım. Bu köyün suya ihtiyacı var. Ülkenin bana ihtiyacı var. Biz bu kadar masraf edeceğimize beşlik bir su alaydık. Bir çay demlemek için bu kadar aranmaz ki ya su. Kızılderili dansı mı yapacağız biz burada ya? La gel buraya beraber, bir şey olursa suç ortağım ol, gel la. <laughs> Bak şimdi nasıl eritiyorum ben bu suyu. Su akacak buradan, akacak. Oh. Geliyor geliyor. Aha çıkıyor işte.
Mehmet orada bakarken birden geçse.
Ben oradan çıkarıp şuraya sokmam lan. Şurada viraj var biliyor musun? Korkuyorum da lan. Biz bu suyu açmayı açamayacağız da bir patates matates közleydik bayramla. Recep abi su gelecek gelecek. Yani ha geliyor geliyor la geliyor la geliyor la geliyor la. Baraja kadar ısıttık, gene gelmiyor suya. Allah Allah. Aha aha aha. Aha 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 aha. Geleyim la. La çaydanlığı bari getireydin la, şunu doldurak la.
Mehmet orayı da geliyor geliyor.
Recep abi, Recep abi doğum gerçekleşti. <laughs> Doğum gerçekleşti.
İnan ki geliyor.
La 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 la. La şunu tut la. La şunu tut la. Anana.
Tamam.
Gülme. Lan her şey ıslandı telefon.
Sen sobayı ateşle.
Sen son.
Alttan akıyor lan.
Aman lan.
Alttan akıyor lan.
Oğlum botumun içi. Lan hasta olacağız lan. Anam. Kurulansak ne giyeceğiz? Eve gitmemiz lazım bizim. Hala var ya duman çıkıyor benden lan. Şapkaya bak hele. <laughs> Sen gene az ıslanmışsın lan. Dedi ki geliyor dedi. Ne geliyor dedim sana bir şey olmaz. Pat diye geçiyor.
Onu tazikli suyla takmak kolay mı?
Takılmıyormuş demek. Donu gömleği çıkardık, komple cımcılık olduk.